Arkadaşlar, Kanatlılaralemisamsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Dün akşam Lady ile Tommy gittiler. Dağa doğru çıktılar arkadaşlar. Gece artık karanlığa dönmüştü. Ben de onları aramaya çıktım. Gerçekten endişelendim. Ve bayağı Tommy, Lady, Tommy, Lady bağıra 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 arkadaşlar maalesef sesim bu hale geldi. Yani anlayacağınız gerçekten bana bir panik yaptırdı. Gece geç saatlerde gelmeyecekler diye korktum. Şükürler olsun geldiler, sıkıntı yok ama tabii o arada sesimizi kaybettik. Onun için şimdiden sesimdeki bu kısıklık ve boğukluk için hepinizden özür dilerim arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videolara düzelebilir. Ama bir 3-4 video daha böyle geçeceğini düşünüyorum. Şimdi Lady ve Tommy sesimizin kısıklığı derken arkadaşlar kümeste nereye geldik? Biraz kümesten bahsetmek istiyorum size. Kümeste hızlı ilerlemiyoruz. Yani hızlı ilerleyemiyoruz zaten. Her santimin gerçekten birbirine uyumlu, böyle simetrik, güzel bir şekilde yapılması için bir mücadele veriyoruz. Yoksa eğer yapacağım desem paldır küldür çoktan kümesi de bitirebilirdik. Her tarafı eşit mesafede yapmaya çalıştığımızdan dolayı da tertipli, düzenli ama temiz iş yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki kusurlar var mıdır? Vardır. Elimizden şu anda gelen bu. Daha iyisini inşallah ileride yaparız ama şu an görmüş olduğunuz gibi kapıdan bu tarafa gelişteki bu dış cepheyi de yaptık. Şöyle sırayla göstereyim. Alt tarafta kapılar yapılacak, hepsini ayrı ayrı. Görmüş olduğunuz gibi 5'e 10 çakıldı. Yine üst tarafı alın yapıldı tahtayla. Şöyle yukarıdan gösteriyorum. Buraya saçlar yerleştirilecek. Saçlar artık önümüzdeki haftaya kaldı arkadaşlar. Maalesef yani yetişmedi. Önümüzdeki hafta saçları, eğer zaman yeterse de daha sonra da kapıları yapıp bu işi sonlayacağız, noktalayacağız arkadaşlar. Ondan sonra da kanatlarımızı tek tek görmüş olduğumuz, bu yapmış olduğumuz yeni yerdeki kümeslerimize koyacağız. Büyük bir yer, gerçekten güzel ve büyük bir yer oluyor ama benim besleyeceğim çeşit hayvanlarıma bu kadar kafes yetecek mi? Bence yetmeyecek arkadaşlar. Çünkü o kadar çok türler var ki hangilerini nereye koyarız bilmiyorum. Ama zamanla şu ileriye doğru kümesi uzatabilirim.
Geldik. Buraları daha önce yapmıştım. Puşta olmayan bir altındaki tahtayla bu araları yaptık. Bazı arkadaşlarım bana diyorlar ki tahta yaptın, bundan dolayı da bitten kurtulamazsın diyorlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz yerde de bit olur. Eğer iyi bakmazsanız, temiz olmazsanız, beton da yapsanız, tuğlayla da yapsanız bit olur. Sadece demir profillerden de yapsanız, eğer siz temiz bakamıyorsanız bit olur. Onun için bunun örnekleri sabittir. Ben de en az şöyle söyleyeyim, haftada bir, en kötü 15 günde bir arkadaşlar kümeslerimiz temizlenecek. Altlarındaki pislikler süpürülecek. Buralara da bir tane bit ilacı var. Onu yazıyorum ben yorumlar bölümünde zaten. Onu da düzenli bir şekilde kullandığımız zaman bitle uğraşmayacağız arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Ben de hepsini düşünüyorum. Ama buradaki ahşap olmasının sebeplerinden bir tanesi de doğayla uyumlu olmasıdır. Çok boyamayı düşünmüyorum. Üstüne sadece ileriki dönemde bir vernik atacağım. Ama arkada böyle hafif böyle zamanla tahtaların güneşi yedikçe çekilmesiyle aralar olacaktır. O aralarında yapımı noktasında bir çare elbet bulacağız. Oraları da çözeriz. Ne diyorum? Allah ömür versin. Ondan sonrası hepsi yavaş yavaş olur. Şimdi şöyle geldim. Bir de arka tarafa bakalım. Arka tarafa zaten buradan hep geçerken tedirgin oluyorum. Arka tarafa şöyle kıyıdan baksak nasıl olmuş? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arka tarafında saç bölümü şurası uzun olacak. Uzun olacak. Buradan şöyle şu hat dostlar arkaya sıfır bölümünde ördek ve kazların girebileceği de ve yuva yapabileceği, oraya yumurtlayabileceği 50'ye 50, 40'a 40 gibi böyle bir kümes sistemi de bu arka tarafa sabitleyeceğim zamanı geldiğinde. Bu yazın sonuna doğru veya yaz ortasında da onu yapmış olurum diye düşünüyorum. Arka tarafta da güzel oldu. Şöyle valla buradan Serdar kardeşime sonsuz teşekkür ediyorum. Her dakika geliyor, yardım ediyor. Fatih kardeşime, Şükrü, Ümit, abime.
Ali Rıza hocamıza, geçmişten geleceğe Kanatlı Sevdası kanalının sahibi Ali Rıza hocamıza teşekkür ediyorum. Valla buraya gelen bir sürü dostlar var. İsimleri artık yani aklımda kalmıyor ama böyle buraya gelip bana destek veren her arkadaşıma gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. Onlar olmasa bu kümes bu kadar hızlı yürümezdi. Onu da sizlerle paylaşayım. Yani gerçekten bir elin nesi, iki elin sesi var. Ben daha uzun sürede çıkabileceğini düşündüğüm kümesin daha iyi ve daha hızlı bir şekilde yürüdüğüne inanıyorum. Şöyle burayı da gösterdiğimiz zaman tüm dostlar, kardeşler bizimle. Sizler de gönül olarak bizimlesiniz. Hepiniz vallahi Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Kümesi de böyle bitirmek bizlere nasip olur inşallah. Bunu da hep birlikte yaşarız. Bakın güneş direkt arkadan vuruyor. Tahta bölümüne. Tahtaların yani yaz ayında bile, bence kışta bile bu güneşin direkt buraya vurması içeriye fayda sağlayacaktır. Zaten ben bu aralardaki kalan yerlere de böyle ince bir şekilde artık macunla mı yaparım vesaire, onunla ilgili bir şeyler düşünüp yapıp ondan sonra içeriye de hava akımını düzgün bir şekilde olmasını sağlayacağız. Ve kümesimiz arkadaşlar ondan sonraki süreçte bitecek ve biz de artık kanatlarımızı yavaş yavaş yeni evlerine yerleştirmeye başlayacağız. Evet, size arkadaşlar yapmış olduğum, şu anda yapmakta olduğum daha doğrusu kümes hakkında bilgiler vermek istedim. Yine tavsiyeleriniz olursa bunları seve seve değerlendiririz. Ama yine söylüyorum, ahşap olması bitten orası geçilmez söylemlerini kabul etmiyorum. Ne olursa olsun, ne yaparsanız yapın. Arkadaşlar eğer temiz olmazsanız zaten valla altının içinde de olsanız bu kanatlı bunların hepsinde bit olur. Ama bunlara ilk başta temizlik, önlem almak ve kullanacağınız bit ilacı çok önemli. Onu da yorumlar bölümünde zaten yazıyorum. Onun da kullanımıyla ben problem yaşayacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü karşı tarafta da aynı. Folluklarım içeride. Hepsi tahta, şu bu vesaire. Yani orada da kullanıyoruz. En, en ufak problem yaşamıyorum. İnşallah önümüzdeki hafta bilmiyorum ama yavaş yavaş kanatlarımızı yeni evlerine numara numara, isim isim yerleştirmeye başlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi alanda şu an şöyle. Şu an darmadağınık bir şekilde bekliyoruz. Bir de karşıdan bakalım.
Evet. Gerçekten şöyle baktığımda güzel oluyor arkadaşlar. Allah vallahi hepinize böyle kümesi olmayanlara arkadaşlar, istediği hayalinde kümesi olmayanlara Allah herkese nasip etsin. İnşallah ben de tamamlayabilirim. Gönlüm gerçekten bu işte, bu sevdalı olan tüm kardeşlerimle birlikte. Ben çünkü bu hayvanlarımı, bu kanatlarımı çok seviyorum. Onlar için sizlerin söylemleriyle bir adım attık ve böyle bir yer yapmaya çalışıyoruz. İleride daha da güzel yaparız inşallah imkanlarımız doğrultusunda. Vallahi Allah'ımıza şükürler olsun diyorum. Şükretmek dünyanın en güzel şeyi. Şimdi video serimiz devam edecek. Ben arkadaşlar bir sonraki videoda bakacağız. Bizim dövüş kazımız Deli Yüreğin eşinin yumurtaları nedir? Amerikan ördekleri yumurtaya gelmiş mi? Yerliler yeniden yumurta yapmış mı? Durumlar ne? Onlarla ilgili yine bilgi vermeye devam edeceğiz. Hepiniz arkadaşlar sağ olun, var olun. Aferin sana, aferin, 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 aferin arkadaşlar. İşte bakın, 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 bakın. İşte buranın güzelliği de bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ördeklerim kalkıyor, uçarak gidiyorlar. Tam size videoyu kapatacaktım. Demek ki Amerikanlar dedi ki bizim şovumuzda gösterelim de öyle videoyu kapat dedi. Arkadaşlar lütfen çekmiş olduğumuz videolara yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler abone oldukça, beğendikçe ve yorum attıkça güçlüyüz. Bak bu kadar net söylüyorum. Bu konuda desteğinizi hiçbir zaman esirgemiyorsunuz. Yeni abone olmuş olan arkadaşlarımıza buradan duyurulur. Hepinize saygılar, sevgiler. Hepinizin işi gücü rast gitsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.